Merhaba arkadaşlar. Bu akşam gölge oyunları oynuyoruz. Sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Bu bizim yeni arkadaşımız. Bekliyoruz. Efendim? Ay, galiba utanıyormuş. Utanma, utanma. Senin gibi çok tatlı çocuklar var burada. Bekliyoruz, bekliyoruz. Galiba geliyor. Geliyor. Ah, utandı. Geliyor, geliyor. Hazır mısınız? Ah, geldi. Ama utanıyormuş galiba. Efendim? Bir arkadaş mı istiyorsun? Evet, bir arkadaş istiyorum yanıma. Tamam, o zaman birini davet ediyoruz. Geliyor, geliyor, geldi. Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Merhaba. Benim ismim E. Senin ismin?
Işıl.
Çok memnun oldum Işıl. Az gelir misin yanağına bir öpücük kondurayım? Mua! Memnun oldum. Sen biliyor musun? Benim 29 tane kardeşim var. Senin kaç tane kardeşin var?
Bir.
Aa, ismi ne? İsmi ne kardeşinin?
Anıl.
Memnun oldum Anıl'la da. Biliyor musun Işıl? Ben senin yeni arkadaşınım. Bana başka harfler eklersen ben kelime olurum. Merak ediyor musun benim başka kardeşimi?
Evet.
Şimdi başka kardeşini de çağıralım. E harfi gidiyor. Ta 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 tam. Merhaba arkadaşlar. Ben I. E'nin kardeşiyim. E bana yaklaştığında ne olurum? Ne olur Işıl?
El.
El. Biliyor musunuz? E benim arkamdayken el, önüme geçtiğinde ne olur Işıl?
L.
Aferin Işıl'a. Bu akşamlık bu kadar. Sahnede alalım sizi. Işıl Sevinç. Anıl Sevinç.
Geliyor.
Bay bay.